13 Temmuz, 19 Temmuz balık burçları neler bekliyor diyorsanız balıkların şey var. Ben nasıl olsa yapıyorum, ben nasıl olsa ederim, ben nasıl olsa başarırım, ben nasıl olsa ikna ederim. Evet, çok güzel konuşma diksiyonunuz var ve çok minnoş minnoş gidiyor. Evet, işinizde ikna döneminiz. İş beklediğiniz yeri ikna edip kendinizi aldırma döneminiz. Devlete girmek istiyorsanız ya da büyük kurumsal firmaya girmek istiyorsanız bu kapının size verileceği dönemdesiniz. Çok iyi bir insanın size bir iyiliğiyle ya da yapacağı güzelliklerle olmak istediğiniz noktanın kapıları size açılacak. Ya bunlarla ilgili gelecek haberler var. Yani ben bunu söylüyorum da hemen bu hafta olacak diye bir şey değil. Belki bu hafta değil, o bir haftanın enerjisine her zaman astroloji olabilirim der. Olacak demez. Bunu hani oluyor, olacak. Yani herkese de haftalık burç tutmaya da bilir. Ama şöyle söyleyeceğim kova burçları. Sizin sadece yapmanız gereken tek şey, evet, güzel haberleri değerlendirdiğinizde haklarınızla ilgili, rahatlığınızla ilgili süreçlerde keyfini çıkartmaya devam edeceksiniz. Siz de elinizde böyle 2+1, 5 ya da 6. kat olabilir. Ya da numaranız 5 ya da 6 olabilir. Burayı satıp daha böyle orta katlı bir ev almak ve anne babanızın ya da çocukların rahat edeceği bir nokta. Evet, bunun satışını vereceksiniz ve istediğiniz noktadaki bu anahtarınız gerçekleşecek. Sadece ve sadece şey var. Yapayım mı yapmayayım, burası değerlenir mi der. Evet, yeriniz değerlenecek ama daha 5 yılı var. Belki alacağınız yer 5 yıldan daha önce değerlenir. O yüzden bu kararı vermişken yapın istiyorum. Evli olanlarda çocuk ve kız çocuk muradı olacak bazı balık burçlarında. Kızlarınız olacak ya da eşiniz hamile olabilir, kız çocuğuna hamile olabilir. Hazırlıklı olun diyorum. Bir de siz de arabayı satıp ev mi alalım, evli olanlarda özellikle ev mi alın lütfen, istiyorsunuz kirada olmaktan çok sıkıldınız ve bunaldınız. Küçük bir araba var, kapora şeklinde 1+1, 2+1 alıp başımızı sokalım diyen kova balık burçları bu kararı vermiş olacaksınız. Bir de sizin kendi ailenizde bazı topraklardan gelecek paralar. Ama sanki baba herkesin hakkını ya da anne herkesin hakkını bölüştürecek. Siz kendi haklarınız olan noktalarını satıp bu paralara dahil olacaksınız. Sanki bu haftada nazar mı var sizde, göz mü var? Özellikle balık burçları. Sizlere sesleniyorum. Bu hafta bu bölüşümlerle ilgili konuşma gerçekleşecek. Acele etmeyin. Verilen yer çok değerli. Hiç satmayın ve 10 yıl bekleyin. Ondan sonra ne kadar değerli olduğunu anlayacaksınız değerli balık burçları. Ve kendi işini büyütmek isteyen, ofisiniz varsa, diş hekimliğiniz varsa, ne bileyim hastane işi yapıyorsa, estetik doktoruysanız ve bazı balıklar estetik yaptırmak istiyor. Yaptırın, çok güzel bir dönem. Size iyi gelecek, acele etmeyin.
Acele karar verdiniz. Doğru bir karar. Hani estetik haftası olmaz diyorlar ya. Alakası yok. Sizin retro belki size çok bereketli geliyor. Ve bu retro sizin estetiğinizi de çok rahat geçireceğinizi gösterir. Estetiğinizi yaptırın diyorum. Evet, yeri satmayın. Çok değerlenecek. Bir de işinizdeki yöneticilerle ilgili sorunları olan bazı balık burçları var. Ha demin ofislerle ilgili demiştim değil mi? Ofis ya da işini yapmak iste, evet ofis satın alabilirsiniz. Sağlık işi uğraşan, estetik işi olan yer yerini ve markasını büyütebilir. Ama işte sorun olan ve yöneticileriyle alakalı benimle ilgili ne düşünüyorlar diyorsanız sizinle ilgili çok olumlu düşünme. Sizin hakkınız kalıcı. Sadece biraz daha beklemeniz, yani birkaç ay daha bekleyip ondan sonra yerinizde değişim olacak. Özellikle Fransızca eğitim almak isteyen, İspanyolca eğitim almak isteyen bazı balıklarda da güzel aileden destek ve yurt dışı fikriniz için de seneye hazır olacak. Bu konularda gündeme gelecek. Sağlık olarak belki bilgisayar oyunu oynuyor musunuz değerli balıklar? Çok merak, ya da kadınlar telefonda çok vakit geçiriyor musunuz? Şiddetli bir baş ağrınız var ve gece uyku sırasında burası zonkluyormuş gibi. Biraz teknolojik olayları eve geldikten sonra ya da evde çok oyalanıyorsanız kenara atın ki bu vücudunuzdaki hani ne enerjisi deriz, elektronik enerjilerin çıkması gerekiyor. Böyle bir sorun olmuş, fazla elektronik üzerinizde var. Toprağa mı basarsın, evdeki saksıya mı basarsın, sirkeli suyla mı yıkanırsın, karar senin. Evet, yükselen ve ay burcunuzu dinliyorsunuz. Aşık olmak isteyen balık burçları biraz daha bekleyeceksin canım. Kızma bana. Yükselen ve ay burcunuzu dinleyin. Sağlıkta, huzurda, berekette, aşkta, gönülden ne istiyorsanız şu güzel duayla sizin üzerinize her şey şifa olsun. Mutlulukta kalın.